Merhaba arkadaşlar, Seçil'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber viral tatlı olan spoonful tarifini yapacağız. Şimdi isterseniz tarife geçebiliriz. Uygun tencerenin içine yarım bardağa kadar toz şeker döküyoruz. Ardından üç yemek kaşığı kadar un ekliyoruz. Ardından iki yemek kaşığı kadar buğday nişastası ekliyoruz. Bir adet yumurtanın sarısını ekliyoruz. Bir paket vanilin ekliyorum. Üzerine bir litre kadar süt ekliyorum. Devamlı karıştırıyorum. Topak topak olmaması için. Göz göz oluncaya kadar karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar göz göz olmaya başladı. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz ılıdıktan sonra, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yarım paket kadar krema ekleyeceğim. Şimdi ilk sıcaklığı çıktı. Yarım paket kadar krema ekliyorum. Güzelce ne çırpacağım çırpıcıyla. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tatlımızın tabanını hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben, ben bir tane baton kek kullandım. İsterseniz kekini de kendiniz hazırlayabilirsiniz. Böyle çatalla dağıtıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı hepsini döküyorum böyle üzerine kekimizin. Şimdi üzerini böyle düzelttik. beş dakika kadar bekletiyoruz. Şimdi üzerine ganajını hazırlıyoruz. Arkadaşlar ganajı için geri kalan kremayı ekliyorum böyle. Üzerine yüz gram kadar çikolata ekledik. Şimdi bunları güzelce ne karıştıralım. Ocağımız kısıkta bu şekilde çikolatalarımız eridi. Üzerine böyle çikolatalı ganajımızı gezdiriyoruz arkadaşlar. Üzerine ganajımızı güzelce yaydırdık arkadaşlar. Şimdi yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğiz ve sunuma hazır olacak. Arkadaşlar kıvamı, lezzeti çok güzel oldu. Bu şekilde yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.